Bugün harika bir pasta yapacağım. Bu pastam için üç tane yumurta kırdım karıştırma kabına. bir su bardağı kadar toz şeker ve bir paket vanilya kullanacağım. Bunları çırpıcı yardımıyla iyi bir şekilde karıştıracağım. Toz şeker, vanilya ve yumurtayı yaklaşık beş dakika çırpıcıyla çırptım. Şimdi pastamızın ikinci kısmı için bir su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. bir paket kabartma tozu, yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar kıvama göre un ilave edeceğim. Fırın tepsimin altını sıvı yağ ile yağlıyorum, her tarafına böyle yağ gezdirelim. Şimdi hazırlamış olduğum hamuru tepsime alıyorum. Kek hamurunu tepsimize boşalttık. Şimdi bu kekimizi yüz yetmiş beş derecede yaklaşık yirmi dakika önceden ısıtmış olduğum fırına alıyorum. Kekimizi fırından çıkardım. Şimdi bir kürdan testi yapalım. İçerisinde herhangi bir hamur kaldı mı kalmadı mı gibi. Bakın tertemiz. Hiçbir noktasında hamur elimize gelmiyor. Şimdi ben bu kekimi biraz ılımaya bırakacağım. Bu haliyle üzerine birkaç tane böyle kürdanla farklı yerlerden delikler açacağım. Daha sonra bu kekimizin üzerine bir buçuk su bardağı kadar süt gezdireceğim. Diğer işlemlere geçeceğim. Şimdi karıştırma kabına bir buçuk su bardağı kadar süt alacağım. iki paket kremşanti döküyorum. on dakikaya yakın bir süre bu şekilde çırpacağım. Böyle bir iki dakika çırparsanız istediğiniz kıvamı elde edemezsiniz. Biraz yorulmak lazım.
Krem şantimizin içerisine üç kaşık kadar sürülebilir çikolata ilave ettim. Şimdi kremamızın üzerine bir yemek kaşığı kadar da damla çikolata kullanacağım. Şöyle her tarafına atalım ve bunu kaşıkla karıştıracağım. Şimdi hazırlamış olduğum bu kremayı kekimizin üzerine alacağım. Şimdi tepsimi bu haliyle bir saat buzdolabına alıyorum. Pastamızın üzerine şimdi çikolata sosu dökeceğim. Şimdi pasta süslemesiyle renklendirelim pastamızı. Ben bu tepsimi buzdolabına alıyorum. Yaklaşık dört beş saat buzdolabında dinlendirdikten sonra servise hazır hale gelecek. Pastamı dolaptan çıkardım. Şimdi pastamı keserek sunum tabağına alacağım. Yiyenlere afiyet olsun.